Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir sürprizim var. Evet, yeni misafirlerimizden arkadaşlar karidesler var. Aldığımda yavruları vardı arkadaşlar. Ee, evet, şurada görüyorsunuz, bakın bir ileride var. Şurada da var arkadaşlar, bakın. Küçük. Şöyle şurada var. Bakın mavi kırmızı var. Böyle moslar aldım arkadaşlar. Mosları çünkü yumurtalarını bırakıyorlar ki bu olması gereken. E, HEPA filtre kullanılıyor arkadaşlar. Çünkü özellikle yavrularında e, normal filtre zararlı. Şu anda filtre yok, koymadım video çekeceğim için. E, böyle bir büyüklükte akvaryum yeterli olur arkadaşlar. Üzerine şöyle mumları koydum ama yakmıyorum. Kimyasal da yok. Vegan şeyli mumlar. O yüzden zararlı olmuyor. Şöyle burada çiçeklerimizi göstereyim arkadaşlar. Menekşe, aloe vera, orkide falan, gardenya. Güneş olsun diye masaya koymuştum. Bakın arkadaşlar, şurada görebiliyorsunuz böyle renkli renkli, bakın kırmızı, mavi de var şurada. Orada bir şeyler yapıyor mavi. Bu arada arkadaşlar şöyle bir bilgi de paylaşayım. Karidesler de yılanlar gibi deri değiştiriyor. Ben bunu daha önceden bilmiyordum. İşte besledikçe öğreniyor insanlar arkadaşlar. Videomu beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Buradan gelen desteklerle eğer kazancım olursa da karideslerime daha güzel bir yaşam alanı sağlayacağım. Lütfen beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Beni takip edip videomu da beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Beğenen ve yorum yapan elinizi dert görmesin şimdiden. İyi günler.